Merhaba arkadaşlar, yine yeni bir videoyla Sanayi Marketim nokta com nokta tr YouTube kanalında sizlerle beraberiz. Bugün yine HAIS tanıtacağız sizlere. Yine HAIS. Niye HAIS? Ürünü biz aşağıda tekrar denedik. Kullanıcıların yorumlarından sonra ürünü tanıtmaya karar verdik. Ee, gayet başarılı bir ürün. Ee, ürünümüz e, yüz yetmiş bar güç veriyor. bin dokuz yüz watt iki yüz yirmi ev elektriğiyle çalışan bir ürün. Arkadaşlar, ürünümüzün özelliklerine gelecek olursak indüksiyon motorlu bir ürün. Bu nedir? Makinenin motor ömrü gayet uzun ve bakım gerektirmeyen bir motora sahip. Hais'in yine iki bin yirmi beş yılında getirdiği harika ürünlerden bir tanesi. Bu makine daha büyükleri de var. Onları da birazdan size göstereceğiz. Daha küçükleri de var. Ama size çektiğimiz videoda birazdan bakacaksınız yüz yetmiş barın nedenli yeterli olduğunu görmeniz açısından sizlere bu ürünü tanıtmaya karar verdik. Makinemiz portatif bir ürün arkadaşlar. Böyle üzerinde beş metre bir hortumu var. Veysel yaklaşırsa böyle hortumun ne kadar kolay takıldığını şöyle de göstermek isterim. Veysel böyle çok basit bir şekilde hortumu takılıyor. Ayrıca burada böyle bağlantı aparatlarını da koymuşlar içlerine. Normalde bunlar diğer makinelerde çıkmıyor ve parayla satılan ürünler. Şöyle çok basit bir şekilde buraya takılıyor. Şu şekilde. Ve hortumunuzu bağlamanız için de burada bir uç daha vermişler. Bu da çok basit bir şekilde girdiği zaman hortumu buraya takıyoruz. Ve hiçbir kaçırma olmadan gayet sağlıklı bir şekilde hortum takılı durmak kaydıyla makinemizde uzun süre kullanabiliyoruz. Makinemizin diğer özelliklerine gelecek olursak şöyle tabancasından size bahsetmek istiyorum. Veysel yine yaklaşırsan sevinirim.
Makinenin tabancada püskürtme sistemi bu şekilde ayarlanmış bir sistem. Şu şekilde açılıp kapandığı zaman basıncını rahatlıkla ayarlayabiliyoruz. Buradan bu şekilde ve makinemizi eğer aparatını kullanmak istiyor isek, ki ben tavsiye ediyorum. Niye tavsiye ediyorum? Çok güzel köpük atıyor. Aşağıda da gördük.
Evet abi, atabilirsin.
Siz de göreceksiniz kullanırken. Çok rahat bir şekilde köpük aparatını taktığımız zaman şurada bir kilitleme düğmemiz var. Kilitledik. Ve köpükle işimiz bittikten sonra yine açıyoruz. Çok basit bir şekilde böyle ufak bir hareketle çıkarıyoruz. Püskürtme aparatımız burada. Herhangi bir yive gerek yok. Vidalamaya gerek yok. Kilitledik. Ve hortumun ucunda şurada bir cakı var. Yine buraya takıyoruz. Ve makine kullanımı hazır. Sökerken de çok basit bir tek bir tuşla çıkarıyoruz. Makinemizi parçalayabiliyoruz. Makinemiz portatif diye boşa söylemedik. Niye söylemedik? Bu makine on beş on altı kilogram ağırlığı var. Bununla işimiz bittiği zaman böyle çıkarıyoruz. Arabamızın arkasına, bagajımıza çok rahatlıkla koyabiliriz. Köyde, evde, iş yerinde, nerede istiyorsak rahatlıkla götürebiliriz. Artı buralarda böyle güzel aparatlar yapmışlar. Bunlar ne için? Bunlar da böyle tabancamızı buraya sabitlemek için bir aparatı var. Bu şekilde sabitleyebiliyoruz. Kabloyu bağlamak için burada yeri var. Elektrik kablosunu takmak için burada bir aparatımız var. Ve makinemizin iki tane tekerleği var. Kolayca taşınabilir, sürüklenebilir. Taşıma esnasında tekrar çok basit bir şekilde kulpunu takıyoruz. Ve makinemiz portatif bir makine haline gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi sizden sık sık gelen soruyu cevap vermek istiyorum. Diyorlar ki yüz yetmiş bar daha yüksek bar olanı yok mu? iki yüz bar yok mu? üç yüz bar yok mu? Arkadaşlar gerek yok. Profesyonel yıkama makinelerinde arabanızı yıkattığınız zaman kullanılan makineler de yüz elli ile iki yüz bar arası makinelerdir. Fakat önemli bir noktayı şurada size göstereceğim. Şurada yedi litre yazan bir, yedi litre dakika yazan bir ibare var. Arkadaşlar bu yüz yetmiş bar yedi litre suyu bir dakikada yedi litre suyu yüz yetmiş bar ile püskürtüyorum demek. Profesyonel yıkama makinelerinde bu yirmi litreye kadar çıkıyor ve size o tabancadaki müthiş hissi veriyor. Yani sizi geriye atan bir hissi veriyor. Tabii ki bu makineler o profesyonel makineler değil. Motorlar farklı, su debileri farklı, güçleri farklı. Fakat yüz yetmiş bar, yedi buçuk litre, yedi litre, sekiz litre civarında su tazyiki gayet yeterli bir tazyiktir. Daha fazlası, yani bunu beş litre, dört litre yaptığımız zaman arabamızda hasarlar verir. Şu anda bütün üretilmiş amatör, yarı amatör, yarı profesyonel ürünlerde aşağı yukarı bu yedi, sekiz, dokuz litrelerden daha fazla olmaz. Çünkü bu makinelerin motorları ve güçleri ona göre ayarlanmıştır. Ve videolarda seyrediyorsunuz. E, gayet yeterli. Daha fazlası arabamıza zarar verecek güç haline geliyor. Halı yıkamakta, araba yıkama, temizlik, cam temizliği gibi birçok konuda bu birçok makine için yeterli bir ölçüdür. Şimdi birazdan göstereceğiz. iki yüz on barımız da var. E, iki yüz beş barımız da var. Tabii ki onlar daha güzel makineler, daha güçlü makineler. Fakat e, evimizde hem hafif olması açısından hem e, küçük olması açısından gayet yeterli gördük. Siz de izleyince yeterli olduğunu anlayacaksınız.
Değerli dostlar, videomuzun sonuna doğru yaklaşırken aslında bu yıkama makinesi ile ilgili videoyu neden çektiğimizi sizlere şöyle bir göstermek istiyorum. Şu anda Veysel şurada benim su faturamı gösteriyor size. Yaklaşık bir aylık süreçte üç metreküp kadar su harcamışız. Rakamsal çok bir şey değil, iki yüz on iki T L, metreküpü de yetmiş T L'ye geliyor. Ancak arkadaşlar şu hususu bilmekte fayda var. Dünya su raporlarına göre ülkemiz maalesef su zengini ülkeler arasında değil. Ha, ülkemiz su fakiri ülke de değil. Fakat su fakirli ülkeler arasında bir önceki aşama olan su stresi yaşayan ülkeler sıralamasına maalesef giriyoruz. Bunun temel başlıca sebebi bilinçsiz tüketim ve yağışların azalması gibi sebepler olabilir, coğrafi sebepler. Fakat e, burada bizim yapmamız gereken bir şey var. Suyu mümkün olduğunca tasarruflu kullanmak. Arkadaşlar, bu makineyi tanıtırken sizlere aslında bir sorumluluk olarak da tanıtıyoruz. E, normal bizim Türk milleti olarak bir hobimiz var. Hortumla araba yıkamak gibi bir hobimiz var maalesef. E, şimdi normal bir yarım parmak su e, hortumundan dakikada yaklaşık yirmi litreye yakın e, su sarfiyatı var. Bu makinelerde ise daha önce anlattığım gibi dakikada yedi buçuk litreden yaklaşık on dakika bir araba yıkadığımızı hesap edersek çeşme suyuyla hortumla yıkadığımız zaman iki yüz litre, ancak böyle bir makineyle yetmiş beş litre gibi bir su sarfiyatımız oluyor. Ayda iki kez araba yıkadığımızı hesap ettiğimiz zaman yaklaşık dört yüz litre normal musluk suyuyla ve hortumla su sarfiyatı yapmış oluyoruz. Tabii böyle bir makineyle bu yüz elli litreye düşmüş oluyor. Aradaki farkı hesap ettiğim zaman, eğer hesaplamalarımda yanılmadıysam, Veysel buraya bir Yalova haritası koy önce. E, ne alaka diyeceksiniz. Arkadaşlar, bir metre yüksekliğinde Yalova ili büyüklüğünde bir havuz düşüneceksiniz. Ve Türkiye'deki otuz milyon aracın bu şekilde bir tasarruf yaptığı zaman yıllık bir Yalova büyüklüğünde havuzu tasarruf etmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani bu makineyi tanıtmaktaki birinci amacımız ülkemizin su kaynaklarına sahip çıkmak için böyle bir tasarruf adımı yapmanızı istiyorum sizden, istirham ediyorum. Evet, ülkenin su kaynaklarını bir şekilde konuştuktan, tasarrufu yaptıktan sonra tabii biraz da aile ekonomisinden bahsetmek gerekiyor. Arkadaşlar, böyle bir makineyi aldığımız zaman Türkiye'de ortalama oto yıkama fiyatlarını hesap ettiğimiz zaman böyle bir makine yaklaşık on on beş yıkamada kendisini amorti etmiş oluyor. Böylelikle aile ekonomisine ve ülke ekonomisine de bir katkınız olmuş oluyor.
Evet arkadaşlar, şu anda elimizde HAIS ürünlerinin stoklarını görüyoruz. yüz on bar ürünümüz, yüz elli bar ürünümüz, Az önce tanıttığımız yüz yetmiş bar ürünümüz ve en büyük ürünümüz iki yüz on bar olmak üzere ürünlerimizi Sanayi Marketim nokta com nokta tr adresinden sipariş verebilirsiniz. Arkadaşlar, e, bizleri Sanayi Marketim nokta com nokta tr YouTube kanalımızdan ve ayrıca Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı da unutmayınız. Hepinize teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum arkadaşlar.